Şimdi ikinci konuşmacı olarak Orman ve Su İşleri Bakanlığı Bilgi Sistemleri Daire Başkanı Sayın Doktor Ethem Akgündüz Bey sizlere sunumunu yapacaklar. Buyurun Sayın Akgündüz.
Sayın Başkanım, değerli konuklar, saygılar sunarak konuşmama başlıyorum. Henüz doktor olmadık ama Sayın Başkanımız bize o payeyi verdi. Teşekkür ederiz kendisine. Başladık aslında ya.
İnşallah alırsınız en kısa zamanda. Burada program öyle yazılı.
Sağ olun. Sağ olun. E, başladık aslında, yarım bıraktık. Devam edemedik. İnşallah e, tamamlarız. Efendim ben kısaca kendimden bahsedeyim. Ethem Akgündüz, Orman ve Su İşleri Bakanlığı Bilgi İşlem Daire Başkanlığı görevini yürütüyorum. Harita Yüksek Mühendisiyim. doksan bir senesinde Selçuk Üniversitesi Jeodezi Fotogrametri Mühendisliğinden mezun oldum. Aynı üniversitesinde, aynı üniversitede coğrafi bilgi sistemi üzerine master yaptım. Ee, Orman Genel Müdürlüğü'nde göreve başladıktan sonra kadastro konusunda, özellikle orman kadastro konusunda e, orman kadastrosunun modernizasyonu e, da görev aldım. Çalışmalar gerçekleştirdik o konuyla alakalı. E, arkasından Orman Kaynakları Bilgi Sistemi projesinde görev aldım. E, bila fiilde işte iki bin altı iki bin yediden itibaren Orman ve Su İşleri Bakanlığı Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı'na geçtim. Orada dört yıl C B S Şube Müdürlüğü görevini yürüttüm. Son iki buçuk yıldır da Bilgi İşlem Daire Başkanlığı görevini yürütmekteyim. <clears throat> Efendim, bizim bakanlığımızda aslında coğrafi bilgi sistemi ilgili çalışmalar tabii bağlı kuruluşlarımızda evveliyatı eski. Yani Orman Genel Müdürlüğü, D S İ gibi kurumlarda eski. Ee, bakanlıkta ise iki bin yedi iki bin sekizden itibaren e, Sayın Bakanımız Profesör Doktor Veysel Eroğlu'nun göreve gelmesinden sonra hızlanarak belli bir ivmeyle bu noktalara e, geldik. Biz de ben size harita ve C B S çalışmalarımızı arz etmeye çalışacağım. Tabii burada Bilgi İşlem Daire Başkanlığı bünyesinde bu çalışma nasıl yürütüyor, kimler yürütüyor? İşte Coğrafi Bilgi Sistemi Şube Müdürlüğü var, bir de Harita ve Uzaktan Algılama Şube Müdürlüğü var. Buna benzer olarak Orman Genel Müdürlüğü'nde de böyle bir yapı söz konusu. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüzde de böyle bir yapı söz konusu. Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzde ise bir koordinatörlük bünyesinde C B S çalışmaları devam ettirilmekte. Ee, iki bin sekiz yılında e, çok yoğun bir çalışma dönemine girdik ve bir mekansal veri altyapısı, coğrafi veri altyapısı oluşturma gayretinde bulunduk. Bu iki bin sekiz yılında üç katmanlı bir mimari olarak <clears throat> yapılan araştırmalar, incelemeler, çalışmalar sonrasında üç katmanlı bir mimarinin ideal bir coğrafi bilgi sistemi mimarisini oluşturmada uygun olduğunu tespit ettik ve buna yönelik de üç katman mimari oluşturduk. Ee, veri katmanı, servis katmanı ve uygulama katmanı. Bu önemli. Konuşmamın sonunda da buraya tekrar bir dönüş yaparak bir e, ilişki kurmaya çalışacağım. E, veri katmanında biz Oracle, Cluster Oracle kullanıyoruz, Postgre kullanıyoruz. Servis katmanında ise ArcGIS Server ve GeoServer kullanıyoruz. Uygulama katmanında ise nokta net ve Java ile yazılımlarımızı geliştiriyoruz.
Coğrafi bilgi sistemi altyapımızda şu an bakanlık bünyesinde on dokuz sunucu üzerinde sistem yapılandırılmış durumda. Ee, bu yapı üzerinde şu ana kadar stabil, sorunsuz olarak çalışmalarını sürdürüyor. Tabii burada şunu belirtmek isterim. Yapıyı kurumsal kurmak gerekiyor. Yani kurumsal bir coğrafi veri altyapısı olmazsa, işte buna ben amiyane tabirle söylüyorum, hobi oluyor bu. Yani böyle basit workstation'larda veya P C'lerde C V S altyapısı kurulmaz. Ciddi bir bilişim anlamında ciddi bir altyapı oluşturulması gerekir. Ee, bakanlık bünyesinde oluşturulan yapıyı benzer şekilde O G M D S meteorolojiye de taşıdık. Orada da bu yapıların kurulmasını sağladık. Ee, arkasından bunların entegrasyonları da birbirine olan entegrasyonları hem servis tabanlı hem de veri, e, replikasyonu şeklinde gerçekleştirildi. Ve coğrafi verilerimiz iki bin sekiz yılından itibaren de web servisi olarak yayınlanmaya başladı. Ee, akabinde iki bin dokuz yılında, e, proje olarak D P T'ye sunduğumuz Coğrafi Veri Portalı projesini D P T kabul etti. iki bin on yılı boyunca bu projeyi gerçekleştirdik. Inspire direktifine uygun olarak gerçekleştirildi ve ulusal düzeyde görev yapabilecek kabiliyette düşünüldü. E, iki bin on bir yılının başında ise devreye alındı ve halen de bu portal çalışmasını sürdürmekte. Geoportal Ormansu nokta gov nokta tr adresinde yayın yapılmakta. Coğrafi Veri Portalı iki bin on bir yılında, e, E T R ödüllerine aday gösterdik. E T R ödüllerinde de finale kaldı. E, ikinci olduk finalde de. Birinci Maliye Bakanlığı'nın personel, e, maaşlarının yapıldığı sistemde onunla baş etmemiz tabii ki mümkün olmazdı. E, bu şeyde ikinci olduk. Tabii coğrafi veri portalı bilindiği gibi bir metadata portalıdır. Yani verilerin sunulması aslında hedeflenmez. Yani standartlar bunu gerektirir. Dolayısıyla biz ayrıca coğrafi veri portalı ile de entegre olan Geodata uygulamamızı geliştirdik. Geodata uygulama ise bakanlığımız bünyesinde olan tüm coğrafi verilerin sunulduğu bir harita sunum uygulamasıdır. Bu da tüm verilerimizi açık bir şekilde buradan sunuyoruz. Bunu da iki bin on iki yılında E T R ödülüne aday gösterdik. Bu da finale kaldı ama yine birincilik ödülünü alamadık. Ee, mek-, e, bir diğer çalışmamız yine ulusal seviyede sayılabilecek bir çalışma. Mekansal Planlama Portalı ve Plan Tadilatı Otomasyonu Projesi. Ee, Windows uygulamalarının yanını devre dışı bırakarak tamamen web ortamında, e, çevre düzeni planı, işte koruma alan planları, e, havza koruma eylem planları gibi birçok, özellikle Çevre Orman Bakanlığı döneminde bütün mekansal planları bir araya getirerek hem standartizasyona kavuşturduk hem de E, veri entegrasyonlarını sağladık. Arkasından da bunu bir otomasyona tabi tuttuk. Yani artık bundan sonra plan tadilatları e, sistem içerisinde yapılmasını sağladık. Tabii bakanlığın ayrılmasıyla biraz sekteye uğradı ama şu son zamanlarda e, Çevre Şehircilik Bakanlığı bu portalı kullanma yönünde hayli gayret içerisinde. Orada bir geliştirme yapılarak e, planlama portalı ulusal portal haline, ulusal planlama portalı haline getirilecek. Onun da bilgisini almış durumdayız. E, tabii bu çalışmaların boşa gitmesini istemeyiz. Mutlaka kullanılması gerekir. Yaygınlaştırması gerekir ki bu, bu çalışma içerisinde bir iş süreci var. E, plan tadilatını yapılan ve e-imza ile devam ediyor. Elektronik belge yönetim sistemine entegre bir sistem. E-imza ile onay mekanizmaları var. E, İl müdürlüğünden genel müdürlüğe kadar, askı ilana kadar bütün aşamalar burada gerçekleştirilebiliyor. Bütün plan birimleri, üniteleri için. E, bir diğer çalışmamız Ulusal Biyoçeşitlilik Veri Tabanı. Bu da e, flora fauna dediğimiz bitki ve hayvan türlerinin e, e, gözlemlerinin e, tutulduğu veri tabanı. Yaklaşık beş yüz bin civarında bir veri oluştu burada. Hem S T K'lar, sivil toplum kuruluşları, hem akademisyenler buralara veri giriyor, hem de Genel Müdürlüğümüzün, yani Doğa Koruma Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzün e, bu yıl başlattığı bir çalışma var. Ulusal Biyoçeşitlilik Envanteri şeklinde. O çalışmanın verileri de buraya giriliyor. Bakanlığımız e, iştigal sahaları, yani mekansal veri ihtiva eden e, alanları, e, şimdi harita servisi sunuyoruz. İşte uygulamalarımız var fakat ama bunlar yine bir kağıt ortamında yine ihtiyaç olabiliyor. Bir JPEG, bir P D F gibi. Dolayısıyla buna yönelik de bir kartografik çalışma da gerçekleştirdik. Her ile yönelik bakanlığımızın tüm çalışmalarını, faaliyetlerini, yatırımlarını gösteren il haritalarını oluşturduk. Bunlar e, birçok noktada hem dağıtıldı hem de bakanlıktan da servis olarak da alınabiliyor bunlar. Bakanlığımız tabii ki veri üretme anlamında da çalışmaları var. Yani Bilgi İşlem Daire Başkanlığımızın özellikle arazi örtüsü sınıflandırma çalışması var. Yani veri üreten de bir birimiz aynı zamanda. Yani sadece kullanan değil. Ee, Avrupa Çevre Ajansı ile ortaklaşa yürüttüğümüz Türkiye'nin e, kırk dört sınıfta arazi sınıflarının belirlenmesi çalışması bin dokuz yüz doksan, iki bin, iki bin altı yıllar için tamamlanmıştı. Belli periyotlarda bir zaman serisi oluşturuluyor. iki bin on iki yılı değişimini ise e, İTÜ ile birlikte, İstanbul Teknik Üniversitesi ile birlikte müştereken yapıyoruz işbirliği içerisinde. Uydu görüntüsü desteği alıyoruz onlardan hibe şeklinde. E, bir diğer çalışma da iki bin on üç yılının uydu görüntüleri, iki bin on iki ve iki bin on üç yılı uydu görüntülerinden yararlanarak hassas, yani bir bölü yirmi beş bin ölçeğe tekabül edecek tüm kurumların onay vereceği bir sınıflandırma sistematiğinde Object Oriented Classification dediğimiz obje tabanlı bir sınıflandırmaya da e, hassas çözünürlükte e, bir arazi sınıflandırma çalışması da ayrıca yürütülecek. Esas ulusal arazi örtüsü dediğimiz çalışma o. CORINE dediğimiz çalışmada biraz daha kaba yüz bin ölçeğine denk gelen bir çalışma. E, bu çalışmadan oluşan verileri de sunduğumuz bir arazi izleme sistemi var. Bunlar açık internetten, yani aris nokta ormansu nokta gov nokta tr, kendi web sayfamızda da, ana sayfamızda e-hizmetler bölümünden de buralara ulaşabilir. C B S uygulamalarımıza ulaşılabilir. Burada da arazi örtüsü verileri temel alınarak bir arazi izleme sistemi geliştirilmiş durumda. Burada da GeoLand iki girişimi var. Bir F P yedi programı Avrupa Birliği'nin. Orada yapılanları izlemeye çalışıyoruz. Onların yaptıklarını takip etmeye çalışıyoruz biz de. Bir diğer çalışmamız havza veri tabanı. Çünkü havza veri tabanı çok önemli. Ee, birçok verinin toplanması gerekiyor. Özellikle erozyon risk haritalarının üretilmesinde ve sediment miktarının hesaplanması için oluşturan model modeli girdi sağlayacak bir havza veri tabanı oluşturduk. Bunları da bir sistematikle yirmi beş havzada, çünkü tek bir veri tabanı yaptığımızda yaklaşık yirmi beş terabaytlık bir veri tutuyordu. Bunu havzalara bölerek daha kullanışlı hale getirdik. Çünkü bütün Türkiye'yi modele verdiğinizde hiçbir sunucu bu prosesi yapamıyor. Yani mecburen bölmek gerekiyor. Havza veri tabanında tüm arazi yükseklik modeli, yani harita genel komutanlığı verileri aldık ama DİTED bir, DİTED ikiyi kullanmadık. Kendimiz on metre çözünürlüklü bir e, arazi yükseklik modeli oluşturduk. E, o modelden e, drenaj ağını e, oluşturduk. Mikro havza dediğimiz mikro havza çalışmalarını gerçekleştirdik. Arazi yüksek modelinden bakı analizleri, tabi onların hepsi gerçekleştirildi. Ve Rusta yöntemine göre de bütün Türkiye'nin erozyon risk haritası modellerle, modellemeyle, mekansal modellemeyle, mekansal analizle gerçekleştirildi. Ee, bunun dışında konu alanlarla ilgili bugüne kadar tabii çok derli toplu bir veri yoktu. Ee, geçen sene ilgili birimlerin de e, bir seferberlik haline e, geçirilerek e, bölge müdürlüklerimiz bütün konulan verileri, hatta Çevre Şehircilik Bakanlığı'na ait verileri de toplamak üzere bir çalışma gerçekleştirdi. Bugüne kadar yüzde beş buçuk olarak bildiğimiz korunan alan miktarının aslında Avrupa Birliği ortalamasında olduğunu öğrenmiş olduk. yüzde yedi nokta yirmi dört gibi bir rakam ortaya çıktı. Belki Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın şu an tespit edilemeyen e, doğa sitleri de e, e, buraya eklersek belki bu rakam yüzde yedi buçuğa kadar da çıkacağını tahmin ediyoruz.
Bunların çakışmalarını da inceledik. Korunan alanlar veri tabanını oluşturduk bundan sonra. Bir diğer çalışmamız yine doğa koruma anlamında avlak, avcı ve avlak yönetim sistemi. Burada da bir süreç söz konusu. Biraz önceki planlama portalı gibi bir süreç söz konusu. Burada bir bölü yirmi beş binlik ölçekli haritalardan ava yasak sahalar belirleniyor. Önce il merkez, şey, il av komisyonlarınca elektronik ortamda harita üzerinden onaylanıyor veya iptal ediliyor. Arkasından bakanlık Merkez Av Komisyonu'na geliyor. Orada da yine harita üzerinden bakılarak, incelenerek veya değiştirilerek onaylanıyor. Bunlar hep elektronik ortamda harita üzerinden yapılan bir iş süreciyle gerçekleştirilen bir şey. Bu onaylamalar bittiğinde de arkadaki model kurgusuyla otomatik olarak her il için e, o yıla ait ava yasak sahalar haritası otomatik olarak üretiliyor arkadaşlar. <clears throat> E, korunan bazı uygulamalar var. Bunları hızlı geçeceğim. Hep C B S, M I S karışık uygulamalar bunlar geliştirdiğimiz. Korunan izin yönetimi, O G M için geliştirdiğimiz mesire yerleri yönetimi.
Pardon, son üç dakika.
Tamam. İşletmeler bilgi sistemi. Bunları geçiyorum. Türkiye bilgi sistemini de geçeyim. Taşınmazı da geçeyim. Bu izin önerinize birkaç cümle sarf etmek istiyorum. Bakanlığımızın korunan alanları, önemli alanlarından tabii izin talepleri oluyor. Maden, R E S, G E S gibi birçok enerji amaçlı talepler oluyor. Bunları <clears throat> bunlara cevap vermede biraz zaman kayıplarımız oluyor. Bunun önüne geçmek için tek yüzey olarak bu alanları belirledik. Maden gruplarına göre sınıflandırdık, R E S'e göre sınıflandırdık, G E S'e göre sınıflandırdık ve bunları tek yüzey olarak bir haritada belirledik. Burada da koordinat herhangi bir projeksiyon sisteminde, koordinat sisteminde koordinatları girildiği zaman talep edilen sahayı alttaki sistemle şeyle e, yasak sahalarla veya korunan alanlarla çakıştırılarak orada izin verilir verilemez analizini gerçekleştirmekte. Ulusal Su Bilgi Sistemimiz gelecek bu sene fizibilitesi bitiyor. Gelecek yıl ihalesi yapılacak. Havza izleme sistemi de önemli. Biraz önce bahsettiğim havza ile ilgili çalışmaları bütünleyecek TÜBİTAK'la ortak bir çalışma yürütüyoruz. E, toprak verilerimizi araziden offline, online tabletlerle topluyoruz ve merkezi veri tabanına basıyoruz. Şimdi, pardon, şuradaki şey çalışmıyor bu. Sayın Başkanım, çok kısa bir on madde var. Ben dün C B S Kongresi'nde de bunlardan bahsettim. Ee, yirmi yirmi iki yıllık bir C B S geçmişimiz var. Bunlardan benim elde ettiğim bazı deneyimler var. Bunları arkadaşlarla paylaşmak istiyorum. Şimdi bunları okumak istiyorum. Önemli çünkü. Şimdi coğrafi bilgi sistemi bir amaç değil. Yani bir araçtır. Bir hedefe ulaşmak için kullanacağımız bir araçtır. Amaç haline getirirsek çalışmalarımızın hedefi olmaz. C B S çalışmalarında altyapı bir kez doğru olarak belirlenmeli ve hiçbir surette bundan taviz verilmemelidir. Aksi takdirde çalışmalar hobiye dönüşür. Ayrıca kamu kaynağı da boşa, boşa harcanmış olur. C B S altyapısı oluşturulurken Kurumsal düşünülmeli ve bir kurallar silsilesi mutlaka oluşturulmalıdır. Yani yönergeler, genelgeler gerekiyorsa mevzuat, yönetmelik gibi o tip çalışma, o tip mevzuatla desteklenmelidir. Aksi takdirde sürekliliği de olmaz. Altyapı tasarımında hangi yazılım olsun tartışması, dikkat burası çok önemli, konuyu bilmeyenlerin tartışmasıdır. Yani C B S'ye bilmeyenler hangi yazılım olsun tartışmasını sık sık yaparlar. Bunlara çok itibar etmemek lazım. Bununla zaman kaybedilmemeli, ya iyi örneklere bakılmalı ya da bilinen ve kurum personeli tarafından yönetilebilen sistemin en iyi sistem olduğu düşünülmelidir. Bilmiyorsanız yapamazsınız. Burada maliyeti de ikinci planda düşünmek gerektiğini ifade ediyorum. Burada başta bahsettiğim üç katmanlı mimari artık kabul görmüş bir mimari C B S'de. Yani bütün kurumlar veya diğer uluslararası seviyede yapılan C B S çalışmalarında üç katmanlı mimari kullanılıyor. Çünkü bu ölçeklenebiliyor. Eğer iki katmanlı ya da tek bir makinede biz bunu çalıştıralım derseniz bu e, ölçekleme sorunları getirecek. Yani sisteminiz büyümeye başladığında siz onu büyütemeyeceksiniz. Unutulmamalıdır ki kurum içinde uzman yetiştirmeden yapılacak her çalışma akamete uğrayacaktır. Öncelikle mutlaka nitelikli eleman kurumda yetiştirilmeli, sonrasında proje yatırımları başlanmalıdır. Yani önce bir personel hazırlığı yapılmalı, personel yetiştirildikten sonra projelere yatırım yapılmalıdır. Geliştirilen uygulamaları ve sistemleri son kullanıcılara öğretilmesi de gerçekleştirilmelidir. Çünkü siz, siz bir bilgi sistemi dairesi ya da bir coğrafi sistemi uğraşan bir birim bir sistem geliştiriyorsa bunun bir son kullanıcısı olacak, onun da eğitiminin mutlaka yapılması lazım. C B S çalışmalarında tüme varım yöntemi kullanılamaz, tümden gelim yöntemi kullanılmalı. Önce hedefler belirlenmeli, arkasından veri varlığına bakılarak çalışma bir sonuç verecekse devam edilmelidir. Bir M I S projesinde veri olmadan bir proje geliştirilebilir. Ancak C B S'de veri ve hatta nitelikli veri olmadan hiçbir şey geliştirilemez. Veri güncelliğini ve güvenilirliğini sağlayacak yöntemler bulunmalı. Hatta veri güncelliğini garanti alacak, garanti altına alınacak M I S artı G I S bütünleşik uygulamalar geliştirilmelidir. C B S verileri iş süreçleriyle ilişkilendirilmelidir. Arkadaşlar buraya bir cümle ilave edeceğim. Biz C B S'de verileri iki gruba ayırıyoruz. Bir altlık veriler, yani Inspire'daki birinci grup veriler. Bir de diğer tematik günlük veriler. Altlık veriler çok az frekansta değişir ama tematik veriler her an değişebilir, her saniye değişebilir. Dolayısıyla e, tematik verilerin güncelliğini sağlamak için mutlaka son kullanıcının da kullanacağı M I S G I S karışık bütünleşik e, iş süreçlerine de tabi C B S uygulamaları geliştirmeliyiz ki bizim bakanlığımızda bu uygulamalardan var. Modellemeler ve analizler coğrafi veriden faydalanılması açısından önemlidir. Harita çıktısının yanı sıra karar destek sistemlerinin oluşturulmasında mekansal analizler önemli rol oynar. Artık modellerle uğraşan ve verilerini servis edebilen kurumların C B S konusunda piramidin tepesine yaklaştığını söyleyebiliriz.
Çünkü modelle uğraşmanız için öncesinde veri analizlerinizi, veri modellemelerinizi yapmış olmanız gerekiyor. Veriyi iyileştirmiş olmanız gerekiyor. Arkasından modele başlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde servis de ediyorsanız belli bir standarda kavuşmuş demektir e, coğrafi veriler. Bu da hakikaten o kurumun belli bir deneyime e, ulaştığını gösterir, başarıya yaklaştığını gösterir. Bir önemli diğer konu da, bu da son konu, kurumlar arası hem veri hem de teknoloji paylaşımı konusunda fazla bir gelişme gösterilemedi. Yani kurumlar arası paylaşım açısından, birlikte çalışabilirlik açısından bir gelişme gösteremedik. T U C B S'de de yıllarca çalıştık, çalıştık. Çalışılan her şey çöp oldu. Şimdi başka bir e, politikayla başka bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Bir kurumun yaptığını pekala diğer kurumlarda kullanılabilir arkadaşlar. Çok zengin bir ülke değiliz. Bir kurum bir şey geliştirdiyse, paylaşmaya da hazırsa onu paylaşmak gerekir. Ya bu devlet, millet hepimizin, hepimizin. Yani e, bir bakanlık veya bir kurum bir şey yaptıysa biz de onu yapmaya sanki yarış halinde e, olmamalıyız. Yani bu kişiselleştiriliyor. Yani o zaman kişisel düşünüyoruz anlamına gelir. Yani devlet bunu kabul etmez. Bir yerde bir şey başarıyla gerçekleştirirse diğer kurumlar da onu örnek almalı ve onların yararlandıklarında veya onların geldiği noktadaki birikimleri mutlaka değerlendirmelidir. Ee, ben bir şey daha ifade edeceğim, bitireceğim. <clears throat> Şimdi Coğrafi Bilgi Sistemi Genel Müdürlüğümüz kuruldu biliyorsunuz. C B S çalışmalarında artık bir otorite var. Hani eskiden hep yakınırdık, bir otorite yok. Ee, ne yapacağız? Bir koordinasyon olsun da şu işleri koordine edelim dedik. E, bir C B S Genel Müdürlüğü kuruldu. Tamam, yani eksikleri, aksakları vardır, işleri kolay değil. Ama bizlerin onlara yardımcı olmamız gerekir. Yani onlara destek olmamız gerekir. Ee, tabii ki yeni bir genel müdürlük. Kurumsal kültürü yok. Kurumsal bilgi birikimine de sahip değil. Ama onların elinde olan bir şey değil. Yani dolayısıyla onları her ortamda desteklemeli ve doğru yönlendirmeliyiz diye düşünüyorum. Onlara yardımcı olmalıyız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Konferansın, çalışmanın hayırlı geçmesini temenni ediyorum.
Biz de Sayın Akgündüz'e e, teşekkür ediyoruz. İnşallah bir an evvel doktora unvanını da tamamlar alır ve değerli e, önerileri, katkıları, etkin kaynak kullanımı e, konularındaki tavsiyelerinde için de ayrıca teşekkür ediyoruz.